Hepinize Perşembe gününden selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 10. Bade Su birazcık rahatsızdı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, mevsimsel geçişlerde rahatsızlanıyor. İşte göz akıyor, burun akıyor. Öksürüğü çok az var, çok şükür. İşte bir doktora çıkarttık. Şuruplarını içiyor. Öyle tedavisine devam ediyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz görüşmeyeli? Vallahi ben çok yoğun çalıştığım için uzun bir süre vlog çekemedim arkadaşlar. Halimden de görüldüğü gibi suratım çok yorgun ve bitkin. Malum Bade Su da hasta. Onun üzüntüsü de var tabii. Ama çok şükür iyi olacağımıza inanıyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ilerleyen saatlerde yine birlikte oluruz. Bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Sizleri çok özledim. YouTube'u çok özledim. Hepimiz aile olduk burada. Sevdiklerimiz, can dostlarımız. Onlar da diyorlar Sevgi uzun süre oldu niye vlog çekmiyorsun falan. Ama gerçekten çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar. Yani vlog çekmeye fırsatım olmuyor. O derece yoğunum. Günde 12 saat çalışıyorum. Bu da beni görmüş olduğunuz gibi perişan etti. Yüzüme yansıdı. Neyse ben çok fazla konuşmadan şu kahvaltıyı bir hazırlayayım. Ondan sonra geldi minnak. Ondan sonra bir yerlerde buluşuruz arkadaşlar. El salla ablalarım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi giyindim, hazırlandım. Sevgi nereye gider? Doğru çarşıya. Halletmem gereken işler var. Onları halledeceğim. Ondan sonra da eve dönüp biraz evi toparlamam lazım. Çünkü bir günüm var. Bir günde her şeyi sıkıştırıyorum arkadaşlar. Öyle. Hadi bakalım gidelim şimdi çarşıya. Evet arkadaşlar, çarşıda işlerimi hallettim. Şimdi anneme gidiyorum. O arada az önce beni poğaça, börek, salata tarzı şeyler yapmış. Onları almaya gidiyorum. Bu arada çok yoruldum. Dışarıda hava çok güzel arkadaşlar. Birazdan bakalım Bade suyu da aslında biraz çıkarmayı düşünüyorum. Temiz hava alsın istiyorum ama bakacağız bakalım. Çok yoruldum. Yokuş çıktım.
Neyse bakalım evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok şükür geldim evime. Gelirken şeye uğradım. Tokacı bijuteri var bizim burada mahallede. Çok güzel tokalar satıyor, küpeler falan satıyor. Şu kulağımın ikinci deliğine bir tane küpe arıyordum. Bakın arkadaşlar, hatta şöyle top küpeler var ya, onları da size göstereceğim şimdi. Hatta böyle 4-5 parça vardı. Hatta kaç tane? 2, 4, 6 adetmiş. Şöyle bakın, şunlardan aldım. Boy boy. Çok güzel, çok kullanışlı oluyor bunlar. Çok da sade duruyor. Bilmiyorum, ben çok beğeniyorum. Hatta fiyatı da 5 liraydı arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyor musunuz bilmiyorum ama. Ondan sonra şöyle bir tane başımı ağrıtmayacak cinsten bir tane taç aldım. Yumuşacık, siyah, gündelik kullanmaya. Şöyle bakın. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunun da fiyatı 20 lira falan civarındaydı herhalde. Çok da uygun yani, çok pahalı şeyler değil arkadaşlar. Şöyle bir tane minnak bir toka beğendim Bade suya. O kadar yumuşak ki anlatamam size. Ondan aldım.
Bir tane daha var.
Evet anneciğim, 3 tane aldık değil mi? Bu da 20 lira civarında falan da herhalde. Hatta şu tacımı takayım, göstereyim size bir dakika. Bakın nasıl olmuş. Gayet kibar duruyor şöyle. Sonra bir de böyle pomponlu bir toka aldım arkadaşlar. Çok güzel, rengi çok hoşuma gitti.
Bir tane minnoş suya tadılar.
Hı hı, minnoş, evet. Minnoş minnoşmuş arkadaşlar. Neyse, bu da yine bir 15-20 lira civarı arasındaydı. Bir sürü tokası var ama biliyorsunuz kız çocuklarının olmazsa olmazı bu tokalar. Bunları çok beğendim. Bunları aldım arkadaşlar. Daha gün içinde
Arkadaşlar bakın küpelere.
arkadaşlar bakın küpelere. Hanımefendi çikolata yiyor. Ağzı burnu çikolata olmuş. Değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun? <laughs> Şişe.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Öyle işte. Beni konuşturmayacak bugün Badesi, anlaşıldı arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Beğendin mi sen o küpeleri?
Evet.
Hı? Güzel kızım benim.
Sen beğenmediysen ben de beğendim.
Öyle işte. Birkaç parça daha alınacak bir şeylerim var. Şimdi Akın'ın çarşıda işleri vardı. Bir de berbere falan uğrayacağım dedi. O berbere gidecek. Çarşıdaki işlerini halledecek. Ondan sonra eve gelecek. Ne yapacağız? Birlikte tekrardan dışarıya çıkacağız. Bade su çok şükür dün akşama göre daha iyi arkadaşlar.
Ben hasta olmuştum.
Evet, hasta olmuştun ama bugün biraz daha iyisin. Sadece burun akıntısı var arkadaşlar. Ama dışarıda da gerçekten tamam aldanmamak gerekiyor. Hava çok güzel bir hava var. Bir o kadar da soğuk ama yine de birazcık şöyle temiz hava alsa belki iyi gelir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şu kartaya bakın, ucuz şu karta. <laughs>
Evet anneciğim. Öyle işte bakalım şimdi yarım kalan işlere Sevgi ne yapacak? Devam edecek. Mutfağı zaten toparlamıştım. Bulaşık makinesini yerleştirdim. Orayı bir süpürdüm.
Bir silmesi kaldı arkadaşlar. Salonu falan da süpürdüm hemen.
Arkadaşlar.
Yani çok fazla kirli paslı yerim yok çok şükür.
Bakın küre.
Akşam işten geldikten sonra yapmaya çalışıyorum.
Bak arkasına.
Onun haricinde başka şu çarşıdaki işlerim var. Birkaç alınacak bir şeyim var. Onları da sizlerle paylaşırım aldığım zaman.
Bakın.
Öyle işte bu minnakla evdeyiz bugün. Ne yapıyorsun anneciğim? Hı? Burnun akıyor yine. Peçeteni getir oradan. Öyle işte bakalım, ben yine çok konuştum. Neyse arkadaşlar şuraları bir toparlayayım ben.
Anne bitmiş.
Ondan sonra görüşürüz.
Bitmiş.
Evet, şimdi en sevdiğim zaman dilimi arkadaşlar. Tabii ki Türk kahvesi. Mutfağa geldim. Hemen kendime bir Türk kahvesi hazırlayacağım. Şöyle hazırladım, içine koyalım bakalım makinemize. Hemen 2 dakikada olur zaten. Fincanımızı da koyalım şöyle. Bu arada saat 1.30'a geliyor. Akın'ı bekliyorum. Gelse de bir an önce çıksak dışarıya. Şu anda 16 derece hava var arkadaşlar dışarıda. Mis gibi günlük güneşlik. Umarım Bade suya da iyi gelir. Rahatsızlığını bir an önce atlatır arkadaşlar. Ben şimdi şu kahvemi afiyetle içeceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Tekrardan yarım kalan işlere devam. Akın gelene kadar. Ondan sonra da doğru çarşıya arkadaşlar. Bu arada bunlar yeni bambularım arkadaşlar. Biliyorsunuz bambu hastalığı var bende. Bakın o kadar güzeller ki, o kadar güzel açtılar ki. Bir de salonumda var. Onu da camın kenarına koydum. Orada da çok güzel yetişiyor bu arada. Şöyle bir çaydanlık aksesuarım vardı. Bunu da şimdilik çiçeğimle renklendirdim arkadaşlar. Şimdi birazdan çarşıya çıkacağım. Aksu'ya falan uğrayacağım. Oradan daha büyük bir kavanoz alıp içine de böyle renkli renkli boncuklar almayı düşünüyorum. Bakalım alırsam onları da sizlerle paylaşırım. Neyse bakalım şimdi şu kahvemi afiyetle içeyim. Bir yerlerde buluşuruz. Evet arkadaşlar, saati de 2 yaptık. Akın da gelmek üzere. Hemen giyinip çıkacağız dışarıya. Hava çok güzel. 16 derece söylemiştim sizlere de. Hava soğumadan birazcık şöyle hava alalım. Çarşıdan alınacaklarımı alayım. Ondan sonra eve geleceğim. Bu akşam ne yapacağız Bade? Sen en çok ne yemeği seviyorsun? Söyle ablalara.
Patates yemeği.
Hayır, patates değil, başka? Balık.
Yumurta yemeği.
Balık seviyor, balık. Balık alacağız arkadaşlar akşama.
Balık seviyorum.
Bade su mezgit balığını çok seviyor. Umarım iyi gelir Bade Su'ma.
Ölmek seviyorum.
Annesinin gülü bu gülü. Mis kokulum arkadaşlar.
Bebeğim var burada. Bebeğim var burada.
Göbüşü mü var orada? Göbüşün göbüşün mü var? Ha? Baba geldi. Hemen kapıyı açalım şimdi babaya. Hadi. Evet, hazırlandık, çıktık şimdi dışarıya arkadaşlar. Bu yolda bugün ikinci seferim valla. Oh. Bir güne her şeyi sıkıştırınca yoruluyorum valla.
Hadi bakalım. Çarşıya gidelim. Alışverişimizi yapalım. Ondan sonra eve geleyim, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Ne almaya geldik değil mi?
Evet, Lego almaya geldik. Bakalım oyuncaklar neredeymiş soralım. Olur mu? Dışarı çıkalım ya. Tamam mı? Merdivenden taşırım.
Bade su, ayıcıklara bak.
Gel bakayım.
Akın göstersene Bade'ye şurayı.
Hadi. Ayıcıkları gördüm yukarıda. Evet. Ayıcık varmış.
Sen
Evet. Hadi gel Lego'ya bakalım sana.
Yukarıdaydı değil mi onlar? Legolar. Hadi çıkalım bakalım yukarıya. Çok güzel yılbaşı süsleri gelmiş.
bak neler var gördün mü?
Evet, neler var gördüm.
Bak altta terlikler var gördün mü?
Evet, gördüm.
Burada pek aşağıya indirme bence Akın onu.
Bu arada oyuncakların olduğu yer burası mı?
Burasıydı da şuradan gideceğiz. Gel.
Baba hadi.
Dur dur, şimdi oyuncakların oraya gidelim.
Baba ben giderim biraz bundan al.
Heh. Evet, iki tane bunu alacağız, tamam mı?
Bir de ne ben taşıyayım ver, birini
Şunlar da çok güzel desenleri var
Ama
ben taşıyacağım.
bak.
bunlar uymuyor işte onlar.
Ha.
Ha, birini ver, onu bana ver.
Evdekiler uymuyor. Evet, tamam al.
Tekerlekleri var ama onların.
Tamam, altta bir tanesinin arabası, araba ya bir tanesi. İki tane araba bunlar. Ama bunlar ne kadar?
Bakalım gel. Şu taraflara da bakalım.
Bunun fiyatını öğrenmemiz lazım önce. Dur. Bekle. Maviye bak.
Gel elimi tut anneciğim. Elimi tut. Bekle yanımda dur.
Var mı?
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel süsler gelmiş.
Bu fiyatları öğrenmemiz lazım.
Birini var, bunu bana ver.
Hayır, elimi bırakmıyorsun. Hadi gel öbür tarafa gidelim. Bari burada yokmuş, gel. Gel öbür taraftan alalım, gel.
Tamam bak, ben bunu görmüştüm.
Evet, onlar şey, eski artık. Çocuk oyuncağı onlar. Sen kocaman kız oluyorsun. Allah bunu olur. Evet, evet.
Ona bakarız. Ona bakarız.
Uzat uzat uzat, çok kes söylüyorum.
Kaç kilo?
Babamı çek.
50 liralık yapayım mı baba?
Babamı çek.
Hadi hadi Ferit tane.
Babamı çek.
Evet arkadaşlar, şimdi çarşıdan geldik. Sizinle aldıklarımı paylaşayım. Şöyle 3 tane bade suya mendil aldım. Ben bunlardan kullanıyorum. Hem yumuşak hem hesaplı. Evde bir 3 tane daha vardı. O yeterli şu anda bizim için. Akın kendisine şöyle Arko'nun tıraş kolonyasından aldı. Bir tane Domestos aldım. İçeride yine kıyamet kopuyor. Şöyle bir tane yılbaşı sepeti hazırlamışlar arkadaşlar. Gündelik zaten içinde her şey var. Gördüğünüz gibi işte süt tozu, Türk kahvesi, enerji içeceği, ne bileyim ufak tefek çikolataları var, meyve suyu var, bir tane fantası var. Bir de şey falan var, bakayım o neymiş. Ha, Cafe Latte'nin yine şurada bakın yanda, şöyle göstereyim size. Neymiş? Kremalı aromalı yumuşak içimli kahvesinden var. Her şey var. Tadelle çikolatası var. Bir de bade su şöyle top kek istedi, ondan aldım. Evde zaten olan şeyler bunlar ama biz bunları yedeklemiş olduk. Şu sepet de çok hoşuma gitti. Onu da ekstra artık ne yaparım ne de kullanırım bilmiyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi birazdan da aldığım pijamayı göstereceğim size. O kadar güzel ki yumuşacık kumaşı var. Valla ne kadardı o da, bir yine 250-300 lira arasıydı arkadaşlar. Böyle peluş. Onu da hemen unutmadan göstereyim size. Bakın şöyle. Markası Pudra. Large beden aldım ben. Bu arada fiyatı da ne kadarmış?
Çevin.
Bakar mısınız?
Bak çevin benim çevimde.
300 lira. 250-300 lira kalmış aklımda ama 300 liraymış arkadaşlar fiyatı. Şu da 6. Çok güzel, yumuşacık. Tam kışlık arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Gıdı gıdı annesi.
Şunu da Bade Su Hanım'a aldık arkadaşlar. Bade Su Hanım'ın Legosu. İçinde 120 adet var. Az önce oynadı bunlarla. Ama tabii artık uyku saati geldiği için saatte 4 olmuş bu arada. Birazdan uyuyacağız değil mi Bade Su?
Evet.
Evet, ondan sonra evet tabii ki sonra uyandıktan sonra tekrardan oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz.
Evet tabii ki.
Biraz vücudumuzun dinlenmesi lazım.
Evet.
Bir de arkadaşlar bugün Bade Su'nun bebek arabasını almadık biz, değil mi Bade Su?
Evet.
Her yere yürüdü çünkü kocaman oldu artık. Şimdi karnımızı doyurduk az önce arkadaşlar. Bade Su balık yedi. Battaniyesi orada, yastığı orada, bakın koltukta. Toplasan ne yazar? Sabah öyle akşam böyle topluyoruz, dağılıyor, topluyoruz, dağılıyor. Allah sağlık versin de olsun. Toplayalım, duralım. Şimdi ne yapacağım ben? Şu balık bulaşıklarını toparlayayım. Ondan sonra güp yatağa gidiyoruz arkadaşlar. Bir iki saatte biz dinlenmiş oluruz hem. Ondan sonra akşam çayında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, saati akşam 7.30 yaptık. Bade su mandalina soydum arkadaşlar. 2,5 saat uyuduk. Bade suyla birlikte biz de uyumuşuz. Vallahi bir iyi geldi, bir iyi geldi. Şu anda saat 7.30 gördüğünüz gibi. Öyle işte arkadaşlar. Burnu akıyor yine. Sadece burnu akıyor arkadaşlar. Ama biraz daha iyi çok şükür yavrucuğum. Şimdi ben de mutfakta çay suyu koydum. Bade Su Hanım'ın kajusu bitmiş. Akın kaju almaya gitti. Yanına da dedi tatlı alayım birazcık. Sen de dedi çay suyunu o zamana dedi demlersin dedi. Şimdi çayı demledim arkadaşlar. Akın da gelmek üzeredir zaten. Şöyle bir çay keyfi yapalım.
Veren yürek.
<laughs> Hadi Subhaneke'yi okusana ablalara.
Tamam.
Baştan başlayarak.
Anılar okuyayım.
Hayır, burada oku, ben seni çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme. Ve ve tammet ve la ve la gayruk. Amin.
Aferin sana. Benim kızım dua öğrendi arkadaşlar. Sana kim öğretti bu duayı?
Anne.
Annesi öğretti.
Anne öğretti.
Evet. Evet. Bade Su da ezberledi. Aferin benim kızıma. Akıllı kızım benim. Çok hasta yavrucuğum ablaları ya. Çok hasta ya. Hapşırıp duruyor. Burnu akıyor. Muş muş gözleri. İnşallah iyileşecek ama benim kızım. Şimdi babası gelince karnını doyururuz birazcık da. Ondan sonra şuruplarını veririz. Sonra da bir çay keyfi yaparız. Sonra da iyi geceler deriz.
Dur ben geleyim, tamam mı?
Evet, çay saati zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle azar azar bir şeyler koydum. Akın tatlı almıştı. Şöyle birkaç tane tatlı. Kaju, birazcık top kek var. Onu Bade Su çok seviyor. Birazcık da Akın'la bize göre şöyle meyve dilimledim. Şimdi çayımızı içeceğiz. Güzelce bir keyif yapacağız. Ben bu arada veda edeyim size arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Abone olursanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.